Hem halkın içinden hem C H P'nin kendi tabanından hem de muhalif gazetecilerden istifa çağrıları var. Kılıçdaroğlu daha ne kadar kulaklarını tıkayabilir bu çağrılara? Bir noktadan sonra tamam istifa ediyorum der mi, yoksa gerçekten de e, limana sağlam bir şekilde gemiye götürmeye kararlı mı?
Tabii şimdi Kemal Kılıçdaroğlu çok sabırlı bir siyasi figür. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi gibi e, özellikle içinde Bizans oyununun çok bol olduğu bir yapıda koltuğunu ve kariyerini bu kadar muhafaza etmesi de e, sinsiliği ve sabırlılığından e, ileri gelen bir durum. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu oradaki düşük bir e, kamuoyu baskısı üzerinden koltuğu bırakacak bir aktör değil. Diğer taraftan da özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kadro dönüşümünde e, biraz daha belli bir kliği öne çıkararak hareket ettiği için kendini de bugün o kliğe borçlu hissediyor. Ve e, bugün ne olursa olsun e, o kliğin e, radikal bir şekilde lehine bir hamle yapmadan oradan gideceğini ben düşünmüyorum. E, kolay kolay oraya bırakacağını da düşünmüyorum. E, ama artık bu dayanılmaz bir noktaya gelirse e, ki ben en azından şu anki emarelerin o noktada olduğunu görmüyorum. Üzerindeki baskının o noktada olduğunu görmüyorum. Yerel seçimlere giderken sağlıklı bir e, rant paylaşımı yapabileceklerini düşünürlerse e, bir süre daha en azından yerel seçimler sonrasına kadar koltuğu muhafaza edebileceğini e, düşünüyorum. İşin gazeteciler boyutuna geldiğimizde ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu kısmen haklı görüyorum.
Hı hı.
O da şundan. Elbette Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyaset olarak bence Türkiye'de konuşabileceği bir şey kalmadı. Türk siyaseti ve Cumhuriyet Halk Partisi ona çok fazla şans tanıdı. Bence istifa etmesi gerekir. Bu e, onun e, yapması gereken durumdur. Rasyonel zeminde düşündüğümüzde. Ama diğer taraftan o ismini saydığınız gazetecilerden hadi İsmail Saymaz'ı biraz ayıralım, o çok uyardı. Ama diğerleri çok radikal bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu savunuculuğu yaptı.
Hı hı.
Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nun dışında herhangi bir seçeneği dile getirenleri çok yüksek bir özgüvenle üst perdeden aptal konumuna e, koyacak ukala açıklamalarda bulundular. Yani Fatih Portakal'ın bir TikTok'taki canlı yayınları veya sosyal med- me- mecralar üzerinden yaptığı canlı yayınları bir önüne koysunlar bakalım.
Uğur Dündar, ya e, sizin hiç bu e, seçmene karşı sorumluluğunuz yok mu? Siz zaten açıkça taraf olduğunuzu belirten medya mensuplarısınız. Ve e, bu uğurda mücadele verdiğinizi de deklare etmekten çekinmiyorsunuz. Dolayısıyla siz de sorumluluğa ortaksınız. Yani bugün Fazıl Say, bugün Uğur Dündar, bugün Fatih Portakal, e, işte bugün Emin Çapa bu sorumluluğa ortak değil diyebilir miyiz? İsmail Küçükkaya Fox T V'den Halk T V'ye geçerken bu iktidarın devrilmesi için elimden gelen mücadeleyi sergileyeceğim dedi. Şimdi e, ve siz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyorsunuz bu e, örgüt seçmen ilişkisi biraz daha değişiktir. Mesela AK Parti daha siyasi parti üzerinden, kendi üzerinden e, müstakil olarak e, seçmeniyle ilişki kurar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu e, sanat camiasından bazı isimler, gazeteciler belki siyasetçilerden daha önde konumlanırlar.
Hı hı.
Yönlendirici olma anlamında söylüyorum. Dolayısıyla bu isimlerin de en az o siyasetçiler kadar sorumluluğu var. Şimdi bugün pişkin bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na topu atıp sonra kenara çekilmek. Yes. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu problemli bir siyasetçidir. Evet, lider olma kapasitesi yoktur. Seçimlerde tescillenmiştir. Ama sen de buna çok ateşli bir şekilde su taşıdın. Sen de buna hiçbir rezerv koymadan seçmeni e, sandığa davet ettin. Bütün rasyonaliteni kaybettin. O zaman sen de sorumlusun.
Hı hı.
Sen de e, etik bir şekilde e, gazeteciliğinin gereğini yap. De ki ben bundan sonra gazetecilik yapsam bile, bu televizyonlara çıksam bile artık bu meselelerle ilgili yönlendirme yapmayacağım. Çünkü benim de bunda bir payım vardı. Yani demokrasilerde her şeyi siyasetçinin üzerine atıp e, işin içinden sıyrılmak kolaydır. Ama demokrasilerde tava-, tabandan tavana dinamik bir ilişki ve etkileşim söz konusudur. Dolayısıyla kazandığımız zaman beraber kazandık, kaybettiğimiz zaman Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti mantığı e, bana çok sakil e, ve ikiyüzlü bir yaklaşım olarak geliyor. E, ama mesela bu noktada bazı muhalif yazarları ayırıyorum. Mesela Şaban Sevinç, ben hiçbir görüşüne katılmam. E, çok televizyonda da tartıştığımız oldu. Ama adam bağıra bağıra feryat etti yani Kemal Kılıçdaroğlu olmaz diye. Şimdi o bugün diyor ki biz o muhalefete oy verenler olarak milyonlarca zavallı insanlarız diyor. Şimdi onun bugünkü sistemini samimi olarak görebiliriz. Onun bugünkü çağrılarını da e, demokratik e, etkileşim içerisinde değerlendirebiliriz ama diğerleri ben çok makul görmüyorum.